Arkadaşlar, 3. eleme oyununu oynadınız ve maalesef Operasyon 41'in en zor kısmına geldik. Hepinize inanılmaz alıştık ama bu vedalar kaçınılmaz. Bugün Merve'ye veda ediyoruz. Arkadaşlarınla son bir akşam geçirdin. Nasıl geçti?
Öncelikle buradan bu şekilde gitmeyi hiç istemezdim. Kal deseler hala kalırım, öyle söyleyeyim. Ama şöyle de bir gerçek var. Hani her yol bir gün biter, her yeni eskir, her gün geceye döner. Benim de yolculuğum buraya kadarmış. Arkadaşlarımla birlikte olmaktan dolayı çok mutluydum. Onları çok seviyorum. Burada çok güzel anılar biriktirdim. Hem zorlukları hem de mutlulukları beraber yaşadık. Güzel bir rekabet ortamıydı. Yayında, yapımda emeği geçen hem yapım hem çekim ekibine de çok teşekkür ediyorum. İyi ki buraya gelmişim ve bu deneyimi yaşamışım. Buraya gelmem için beni destekleyen aileme çok teşekkür ederim. Tekrardan Türkiye Modern Pentatlon Federasyon Başkanımız Veli Ozan Çakır'a ve antrenörüm Rüstem Pelit'e de çok teşekkür ediyorum. Güzel bir programdı, kaliteliydi benim açımdan. Umarım izleyen herkes de böyle düşünür.
Seni bu kadar güzel yetiştirdikleri için, ahlaklı bir sporcu yarattıkları için biz de onlara teşekkür ediyoruz. Emre, Merve ile çok güzel bir dostluğunuz vardı ve gidiyor.
Yol arkadaşımı kaybettim abi. Bayağı üzgündüm. Yani bugün dedi ki yola devam et falan benim için. Güzel konuşmalar oldu. Sağ olsun onun için de devam edeceğim. Diğer giden arkadaşlarım için de devam edeceğim. Sonuna kadar mücadeleye devam.
Evet Kübra, oyunun ilk günlerinden itibaren kendini rakip olarak gördüğüm bir isimdi. Ve artık Merve yok.
Evet, Merve burada kalmayı hak eden kızlardan birisiydi. Gerçekten gitmesine üzüldüm. Ondan önce gitmesi gereken birçok kişi var. Birçok demeyeyim pardon, bir kişi var. <laughs> Onun yerine Merve'nin gitmesine gerçekten çok üzüldüm.
Yunus Emre, ne yaşarsanız yaşayın aynı renk için mücadele ettiniz. Söyleyecek birkaç bir şeyim vardır diye düşünüyorum.
Burada iyi kötü şeyler yaşandı. Kavgalar oldu ama beklemiyordum açıkçası. Şaşırdım. Kendisini de içeride destekliyordum, biliyordu zaten. Güçlü bir savaşçıydı. Hani dediğim gibi buradaki tartışmaları her şeyi bir kenara bırakırsak Merve için diyeceğim çok güçlü, çok hırslı bir insan. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Ki başarılı da olacağını düşünüyorum bundan sonraki hayatında.
Evet İbrahim, hep iyilerle mücadele etmek istediğini biliyorum. Yakın zamanda sen de bir arkadaşını kaybettin, yakın arkadaşını. Emre'yi herhalde çok iyi anlıyorsundur.
Evet abi, Emre'yi gerçekten çok iyi anlıyorum. Merve'nin gitmesine de üzüldüm açıkçası. Her ne kadar daha önceleri tartışmış olsak da Ama gerçekten hak eden bir insandı. Kişiliğiyle, performansıyla. Üzüldüm kendi adına ama yapacak bir şey yok. Oyun burası. Elbet bir kişi elenecek, bir kişi kalacak. Dün kendisiyle de oyun sonrası biraz sohbet etme fırsatımız oldu. Güldük, eğlendik, teselli etmeye çalıştık kendisini. Güzel vakit geçirdik. Bundan sonraki hayatında ona başarılar diliyorum. İnşallah başarılı olur.
Fatoş, sen hep kadınlar sona kalsın diyenlerden birisin.
Evet Hasan abi, Merve güzel bir rakipti, güçlü bir rakipti. Aynı zamanda çok da hırslıydı. Onunla oynamak gerçekten güzeldi. Gitmesine üzüldüm ama yani bu oyunlar biraz da şans işi. Söyleyecek bir şeyim yok yani, yolu açık olsun.
Ve Buse, sona üçünüz kaldınız. Sen de gidebilirdin ama Merve gitti.
Oyun anında o hırsla mücadeleyle anlamıyorsun ama sonrasında gidenler için üzülüyorsun. Merve çok başarılı bir sporcu. Spor geçmişini daha önce konuşmuştuk. Ne kadar burada atışmış olsak da ben hiç kimse hakkında kötü düşünmek istemem. Sonuçta şahsiye vurulacak bir durum değil. Bu bir yarışma. İnşallah daha iyi başarıları olur. Yolu açık olsun.
Merve, arkadaşlarınla vedalaşabilirsin.
Son birkaç şey söyleme istiyorum izin verirseniz.
Tabii.
Buraya gelirken kadınların hep ön planda olmasını çok istiyordum. Bana hep sorduklarında da son finalde bir kadın şampiyon görmek istediğimden bahsediyordum. Ben çok güçlü ve başarılı bir annenin kızıyım. Umarım bizi buraya kadar izleyen küçük kız kardeşlerim de kendi hayatlarında bizlerden birer örnek alıp güçlü ve azimli şekilde devam ederler. Buradaki kalan kadın arkadaşlarımdan da final koltuğunda görmek istediğim isimler var. Umarım hepsinin yolu açık olur. Kimseye kırgın ya da kızgın değilim. Burayı hep mutlulukla hatırlayacağım. Sürçülisan ettiysem, kalp kırdıysam da özür dilerim. Hepsi yarışmanın hırsından dolayıydı. Herkesin kalbi pırlanta gibi. Elenen diğer arkadaşlarımız da öyle. Umuyorum ki bundan sonraki süreçte de bu şekilde oyunlar devam eder. Biz de onları alkışlamaya devam ederiz. Herkese çok teşekkür ederim. Başlayayım şöyle o zaman.
Ağzına sağlık Merveciğim.
Sağ olun.
Buyur.
Mahfuz görev buraya kadar. Dikkat et kendine.
Başarılar.
Sağ ol, teşekkürler.
Abi seni sona saklıyorum. Fatoş'cum.
Yolun açık olsun.
Kendine iyi bak. Başarılar.
Gel buraya deli kız.
Sözünü tut.
Yalnız bıraktınız beni, hadi bakalım.
Vallahi. Sizleri çok seviyorum. Sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Ben de sizleri alkışlıyorum. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, kamplarınıza gidebilirsiniz.
Bu oyunda bugün gitmeyi hiç istemiyordum aslında. Sonuna kadar kalmak istiyordum. Buraya da zaten bu yüzden gelmiştim. Benim de zamanım buraya kadarmış. Güzel yarıştım. Mücadelemi hep dik bir şekilde, tek başıma, ayakta durarak devam ettim. Adil oyunlar oynadığımı düşünüyorum her oyunda. Dürüst. Bana bunlar yeterli. Bugünkü oyunda da oyun başladı. Oyunun başlamasıyla tam giderken vuruldum. Tekrar başa döndüm. Tekrar geldim. İkinci kere vuruldum. Tekrar döndüm, başladım. Şarjör değiştirdim. Yani bazen olmaz. Ben kazanmayı da kaybetmeyi de bilen birisiyim. O yüzden kaybettiğim için şu an hani diyecek sözüm yok. Yoluna devam eden güçlü arkadaşlar var. Şu an tek üzüntüm, dediğim gibi Halil'e sözler verdik. Emre abiye sözler verdim. Bu yolda giden, benden önce giden daha güçlü insanlar vardı. Mesela Caner de onlardan biriydi. Her ne kadar Caner'den pek haz etmesem de. Şu an üzüntümün tek sebebi içimde daha yaşamak istediğim, gidecek çok yolumun olduğuna inanmamdı. Yolculuğum yarım kaldı. Bu yüzden üzgünüm. Emre abiyi yalnız bıraktım. Bu yüzden üzgünüm. Finale gitmesini istemediğim bir isim vardı, Buse, ki bugün de vücudumda çok inanılmaz acılar veren BB'ler gönderdi bana. Yani bir sıkarsın, iki sıkarsın. Resmen hedef tahtasına çevirdi beni. Ben de sinirlendim. Bunu sen istedin dedim. Ben de aynı acıyı ona yaşatmak istedim. Kulağımın arkasına kadar BB attı bana. Yani vücudumda gösteremeyeceğim çok sayıda BB izim var. Bu yüzden aslında oyundayken de bu yüzden ağlamaya başladım. Çünkü canım çok acıyor ve artık sıkma diyorum bana, sıkma, vuruldum. Ama o bugün bilerek yaptı bunu. Dediğim gibi karşı tarafın bir taktiği vardı. Emre abi ve bana sürekli sıkmaktı. Diyecek bir şey yok. Takdir izleyenlerin. Umarım Emre abi, Yunus Emre finale kalabilir.
Caner arkadaşımız.